Tatar Türklerinin milli lideri Sayın Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun özgeçmişini arz ediyorum. Kısa özgeçmişini arz ediyorum. Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu on üç Kasım bin dokuz yüz kırk üçte Kırım Bozköy'de doğdu. Sovyet rejimi on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte bütün Kırım Türklerini hayvan vagonlarına doldurup Orta Asya, Urallar ve Sibirya'ya sürgüne gönderdiğinde Kırımoğlu henüz altı aylık bebekti. Sayın Kırımoğlu bin dokuz yüz altmış bir yılında üniversite eğitimi için gittiği Taşkent'te Kırım Tatar Türklerinin Milli Hareketi'ne katıldı. Milli faaliyetlerinden dolayı üniversiteden atıldı ve askere çağrıldı. Kızıl Ordu'ya asker olarak hizmet etmeyi reddettiği için Kırımoğlu bin dokuz yüz altmış beş yılında bir buçuk yıl hapse mahkum edildi. Bundan sonra hayatının on beş yılı hapishane ve çalışma kamplarında geçti. Sayın Kırımoğlu bin dokuz yüz altmış yedi yılında gittiği Moskova'da insan hakları savunucularıyla tanıştı. İlerleyen yıllarda en tanınmış insan hakları savunucularından biri haline geldi. bin dokuz yüz seksen altı yılında hapishaneden çıktıktan sonra Kırım Tatar Türklerinin milli hareketi için gayret gösteren bütün teşebbüs gruplarının birleşmesine liderlik etmiştir. Daha sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulan Kırım Tatar Milli Hareketi Teşkilatı Başkanı oldu ve bu teşkilatın öncülüğünde bin dokuz yüz doksan bir yılında Kırım'da toplanan ikinci Kırım Tatar Milli Kurultayı'nda Kırım Türklerinin en üst temsil organı olarak Kırım Tatar Milli Meclisi kuruldu. Bu meclisin başkanlığına seçilen Sayın Kırımoğlu iki bin on üç yılına kadar bu görevi başarıyla sürdürdü. Kırımoğlu bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri Ukrayna parlamentosunda milletvekili olarak görev yapmaktadır. iki bin on dört yılında Kırım'ın işgalinden sonra Rusya Sayın Kırımoğlu'nun ülkesi Kırım'a girişini ve Kırım Tatar Milli Meclisi'nin faaliyetlerini yasaklamıştır. Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu gerek insan hakları mücadelesi gerekse Kırım Tatar Türklerinin haklarını şiddete başvurmadan savunan bir lider olarak birçok uluslararası ödüle de layık görülmüştür. Şimdi kısaca çok değerli katılımcılar, üniversitemiz tarafından Sayın Kırımoğlu'na onursal doktor unvanı tevdi edilmesi kararını arz ediyorum. Üniversitemiz Senatosu'nun yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarih on üçe bir sayılı kararıyla oluşturulan Onursal Doktora Komisyonu tarafından Ukrayna Parlamentosu Milletvekili ve Kırım Tatar Türklerinin milli lideri Sayın Abdülcemil KIRIMOĞLU'NA siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler alanında onursal doktor unvanı verilmesi ilgili hazırlanan rapor okundu.
Sonuçta Ukrayna Parlamentosu Milletvekili ve Kırım Tatar Türklerinin milli lideri Sayın Mustafa Abdülcemil KIRIMOĞLU'NA Kırım Tatar Türklerinin sürgünden vatanlarına dönüşleri ve milli kimliklerini koruma konusunda yürüttüğü olağanüstü çabalar, insan hakları, demokratik değer ve prensiplerin yaygınlaşması ve dünya barışı konusundaki üstün çabaları, Kırım Türkleri ile Türkiye arasındaki derin tarihi ilişkileri daha ileri götürme konusundaki büyük gayretleri, Ukrayna Devleti ile Türkiye arasındaki dostane ilişkilere sağladığı önemli katkılar nedeniyle üniversitemiz tarafından siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler alanında onursal doktor unvanı tevcih edilmesi oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Bakanım, bakanlarım, çok kıymetli rektörüm, Türk Fahri Doktora unvanını kabul ederek bizleri onurlandırdı. Kendilerine şahsım mütevelliyet başkanlığı yaptı. TOBB ETÜ ve Türk
İlk rektörümüz Tahsin hocamızı da buyurunuz efendim.
Tahsin gel. Gel hocam gel. İşte bak sağda önce sağ. Ölçüyü al. Baston ihtiyarlık simgesi değil, güç simgesi. Bu kapsamda bunu, kab bunu kabul etmenizi rica ediyoruz. Hocam ver. Tut hocam. Hah. İhtiyarlığın simgesi değil biliyorsun. Gücün. <laughs> Senin ihtiyacın yok herhalde.
Sayın Mütevelliyet Başkanımıza ve Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz.
E, beni tanımayanlar olabilir. Ben bu üniversitenin ilk rektörüyüm.
Kurucu rektör.
Şimdi bana kurucu rektör unvanı verdiler. Ama Mustafa Cemiloğlu'nun hayatını, faaliyetlerini fırsat buldukça izlemişimdir. Hele Cengiz Dağcı'nın Yurdunu Kaybeden Adam kitabını okumadıkça Kırımlıların, Kırım Türklerinin acı hayatını öğrenmek mümkün değildir.
Cengiz Dağcı büyük bir yazardır ama İngiltere'de ikamet etmiştir. Yazdığı kitapların sayısı bakabildiğim kadar on dört on beş adettir.
Konuşmalar yapmak üzere Ukrayna Parlamentosu Milletvekili ve Kırım Tatar Türklerinin milli lideri Sayın Mustafa Abdülcemil KIRIMOĞLU'NU kürsüye teşriflerini arz ediyoruz.
Kaç dakika veriyorsunuz bana? Bizim parlamentoda üç dakika veriyorlar da ondan soruyorum. Değerli arkadaşlar, ilk önce Türkiye'nin ünlü üniversitesinin ödülünü bana vermek, vermesine vesile olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Başkanı Sayın Dostum Rifat Bey'e, T O B Üniversitesi'nin Rektörü Yusuf Sarıbay'a, Üniversite Senato üyelerine derin teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en kanlı, acımasız savaşın içerisinde olan ülkeden gece gündüz hava saldırısını bildiren o sirenler altında Kiev şehrinden buraya gelip böyle güzel salonda bu toplantıda iştirak etmek benim için elbette büyük memnuniyet, büyük değişikliktir. Çok sağ olunuz. Aslında ben hayatıma ben bir, bir formül fark ettim. Ne zaman zor durumda kalsam, moralim düşük olduğu zaman ne içindir Türkiye'den bir telefon geliyor, bir haber geliyor ve moralim belli derecede yükseltmek için bir haberler veriyorlar. Sekiz yıl önce de aynı şey olmuştu. Kırım Yarımadası Ruslar tarafından işgal edildi. Onlar sahte referandum geçirdiler. Kırım Tatarları, tüm halkımız bu işgale karşı, referanduma karşı olduğu sebebinden en çok baskılar bizim halkımıza oldu. İnsanlarımız kaçırıp öldürüldü. Çok insanlar hapise bırakıldı. Bana da vatanıma girmek, evime